Ama biz saklı anlamlara bakmalıyız. Alt anlamlara. Aynı şekilde Hristiyanlıkta Tanrı'dan söz ederken, Tanrı'nın oğlu derken, Tanrı'dan meydana geliri kastediyoruz. Tanrı'dan kaynaklanır. Tanrı'nın açığa vurduğu aklıdır. Tanrı'nın sözünün insanda görünmesidir. Anladık mı? Bunların hepsi mantıklı. Mantık bakımından hepsi doğru. iki artı iki dört eder. Değil mi? Yine de tekrar ediyorum. Mantık aklı ikna edebilir ama ruhu edemez.
Çok haklısınız. Tabii, tabii.
Biz kavramı ne kadar basitleştirmeye çalışsak da, ne kadar karmaşıklıklarından arındırsak da yine de tamam işte budur diyemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü yine de Tanrı'nın size dokunması gerek.
Evet, e, haklısınız Peder. Çok güzel bir noktaya değindiniz. İslam'da Allah o kadar yüce, o kadar ulaşılmaz bir yerde ki biz insanlarla onun arasında pek çok engel var. Ama Hristiyanlık dininde Allah sevgi dolu bir babadır. Allah benim içimdedir, bana benden daha yakındır. Aradaki fark bu. Bu nedenle Müslüman kardeşler Allah'ın çocukları olmayı, Allah'a baba demeyi ihtimal dahilinde görmüyorlar.
Ulaşılmaz.
Evet, ona ulaşmak imkansız.
Çok yüksekte, çok yüksekte.
Ayrıca çok da korkutucu biri.
Çıkamayacağımız kadar yüksekte.
Hı hı. <laughs>
Bir zamanlar çok ünlü bir yazar tanımıştım. Tevfik el-Hakim.
Hı hı, evet.
Son günlerini iyi hatırlıyorum. Ee, El Ahram'da yazıyordu. Bütün makalelerini sakladım.
Hı hı.
Söyledikleri çok hoşuma giderdi. Çok ince bir düşünürdür.
Hem de çok.
Hı hı. Şöyle yazmıştı. Bugünden sonra ta ölünceye kadar dolma kalemimi yalnızca Allah'la sohbet etmek için kullanacağım. Oğlunun ölümünden sonraydı. Oğlanın adı İsmail'di. El Ahram'daki köşesinin adı Allah'la Söyleşiydi. Allah'ın özünde sevgi olduğunu, bizi sevdiğini yazıyordu. Çok hoş da bir anlatım tarzı vardı. Teatral diyebileceğimiz bir tarz.
Ha, evet, evet.
Diyaloglarla yazardı. Örneğin ben bunu dedim, o şöyle cevap verdi. Şunu şunu dedim, o da böyle böyle dedi. Allah'la Söyleşi köşesinde de bu çok beğendiğim teatral tarzı kullandı. Ben Allah'a şunu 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 dedim. Allah da bana dedi ki seni seviyorum. Ben ona dedim ki ne kadar seviyorsun? O da dedi ki işte şu kadar. Tabii yer yerinden oynadı.
Hiç şaşırmadım.
Sen nasıl Allah'la konuşursun ve o da sana karşılık verir? Sen peygamber misin?
<laughs> Evet, evet, evet. Müslümanları Allah'tan uzaklaştıran asıl engeller işte bunlar.
Ona kafir dediler.
Aslında ortada engel yok.
Onu istifa etmeye zorladılar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Aralarında Salah Muntasır da vardı.
Hı hı, evet, evet, zorlarlar. <laughs>
Yığınları memnun edecek makaleler yazmaya zorladılar. O da Allah'la söyleşi köşesini bıraktı ve her şey bitti. Bitti. Mesele sizin dediğiniz gibi <clears throat> insanla Tanrı'yı ayıran bir engel, bir perde var. Evet, bu olmaz. Bu Hristiyanlıkta kesinlikle yok. Ben Tanrı olmadan asla yaşayamam. Sevgisi beni doldurur. Ruhu beni güçlendirir, dayanıklı kılar. Tanrı bana hayat, can verir.
Hı hı. Evet. Evet.
Kutsal kitap diyor ki, yüreğinde göğe kim çıkacak deme. Ya da dipsiz derinliklere kim inecek deme. Tanrı sözü sana yakındır.
Hı hı.
Yüreğindedir. İman sözü budur. Yürekten imanla aklanır. Ağzınla açıklayarak kurtulursun. Tanrı'ya bu yakınlıktan vahiy kitabında da söz edilir. İşte kapıda durmuş kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işitir ve açarsa onun yanına gireceğim.
Hı hı. Hı hı.
Birlikte yemek yiyeceğiz.
Hı hı.
Kapıda duruyor.
Kapıyı çalma konusuna açıklık getirir misiniz?
Nasıl?
Yani sözünü ettiğimiz bildiğimiz kapı değil, insan yüreğinin kapısı.
İşte yine Allah'ın eli gibi benzetmelere geri döndük.
<laughs> Evet. He, olsun, seyircinin yanlış anlamasını istemeyiz.
Evet, yüreğin kapısı, insanın iradesi demek. İnsan kendi isteğiyle, iradesiyle, arzusuyla kendini açıp şunu demeli.
Hı hı.
Rab, hayatım sana açıktır. Hayatıma gir Rab, beni aydınlat. Kılavuzluk et, beni kutsa. Ama bir cevap alabilmek için öncelikle inanç olmalı. Rabbin hayatına girmesi konusunda içtenlik olmalı, içtenlik.
Hı hı.
Rol değil. İkinci olarak Tanrı'nın cevap vereceğine güvenmeli, güven olmalı.
Güven olmalı. Evet, bu çok önemli.
Haklısınız.
Tanrı'nın duyup cevaplayacağına güvenmemiz şart.
Çok doğru. Ve Tanrı'nın yakın olduğuna.
Hı hı. Çünkü çünkü bazen bu güven neredeyse hiç olmuyor peder.
Doğal. Tanrı sizden çok uzaktaysa insan nasıl güvenebilir?
İnsan Tanrı'ya nasıl güvenebilir? Hı hı, evet.
Tabii. İşte bütün mesele bu.
Hı hı, hı hı,
Müslüman arkadaşlarıma çok rica ediyorum. Hatta yalvarıyorum. Sevgili Tanrı size akıl vermiş.
hı hı,
Sınır koymadan düşünün. Düşünün ve korkmayın. Tanrı aklınızı gerçeğe yöneltecek.
hı hı.
Mutlaka.
Çok doğru.
Evet.
Hı hı.
Hı.
Ee, şimdi bir sonraki soruya geçelim peder. Şöyle soruyorlar. Bedenlenme öğretisinin amacı nedir? Ya da neden Tanrı'nın Mesih'te beden bulduğuna inanıyorsunuz?
Hmm. Çok önemli bir konu.
Hı hı.
Ama önce bir önceki konuyla ilgili soruları bitirelim.
Hı hı.
Onları sormayacak mısınız? Yoksa size böyle sorular sormuyorlar mı? <laughs>
<laughs> Madem öyle sizi dinliyoruz.
Evet.
Hı hı.
Örneğin bir soru şöyle. Tanrı beden bulduğu zaman gök katı boş mu kaldı?
Hı hı. Aa, aa, evet, evet.
<laughs> Madem Tanrı bedenlendi, gökte kim kaldı diyorlar.
<laughs> Evet, evet, evet. O halde bedenlenmeye geçmeden önce bu soruyu cevaplayalım.
Öyle değil mi? Evet. Öncelikle diyoruz ki Tanrı Mesih'te beden aldı.
Hı hı.
Peki gökte kim kaldı?
Bu sıkça sorulan bir soru.
Madem Tanrı beden aldı, mantıklı bir soru.
Hı hı. Hı hı.
Bu sorun insanın aklını karıştırabilir.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl oluyor?
Hı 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 hı.
<laughs> Bedenleşti diyorsunuz. Peki tamam, öyle olsun. Mesih de bedenleşti. Peki sonra gökte kim kaldı? Öyle değil mi? Aslında isterseniz bu sorunun cevabı çok basit ve kolay. Kendimiz bile bulabiliriz. Akıl ve mantık yürüterek sonuca rahatlıkla ulaşabiliriz. Sadece akıl yürüterek. Öncelikle Nur Suresi otuz beşinci ayet. Nur Suresi otuz beşinci ayet der ki, Allah göklerin ve yerin nurudur. Nuru içinde ışık olan kandil yuvasına benzer. Kandil yuvası duvardaki bir oyuk, içine kandil oturtulur.
Hı hı.
O ışık bir cam içindedir.
Hı hı.
Burada cam dediği muhafaza tabii. Işığı önler mi?
Elbette hayır.
Önleyemez.
Hı hı.
Camsa sanki cam dediğinizin ışığı engellemesi lazım, öyle değil mi? Örttüğüne göre öyle olmalı ama hayır. Işığı tutamazsınız.
Hı hı.
Işık saydam cama işler ve geçer. Camsa sanki inci gibi parlayan bir yıldızdır. Evet, yıldızdır.
Hı hı.
Diyor ki Allah ışıktır. Göğün ve yerin ışığı.
Hı hı.
Bir benzetme.
Hı hı.
Işık önlenemez diyor. Işık sınırlanamaz diyor.
Hı hı.
Değil mi? Allah göklerin nurudur.
Hı hı.
Mesih'in bedeninde görünmüştür. Öyle değil mi? Mesih'in bedeni de tıpkı o cam lamba gibidir.
Hı hı.
Işığı önlemez.
Hı hı. Doğru.
Işık ondan geçer ve her yere yayılır.
Hı hı.
Tıpkı burada olduğu gibi.
Hı hı.
Şimdi buradayız.
Hı hı.
Ve ışığımız var.
Evet.
Işık bir lambadan geliyor.
Hı hı.
Işınlar bize ışık vermek için lambadan yayılmıyor mu?
Doğru.
Yayılmıyor mu? Yoksa lamba ışığın yayılmasını kesti ve odayı kararttı mı? Bu mümkün değil. Allah nurdur ve hiçbir şey, kesinlikle hiçbir şey onu sınırlayamaz. Tanrı beden almıştır. Ancak ışınlarıyla her yere nüfuz etmektedir çünkü sınırsızdır.
Hı hı.
Değil mi? Bir örnek daha. Kasas suresi, Taha suresi ve Neml suresi hatırlarsınız. Allah'ın ağaçtan Musa ile konuşması hikayesi.
Hı hı.
Bir tek ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Ateşin içinde olan da etrafındaki de kutludur.
Hı hı.
Madem Allah onunla ağaçtan konuştu, gökte kim kaldı? Haksız mıyım? <laughs>
<laughs> Evet.
Tanrı nasıl ağaçta göründüyse bedende de göründü.
<laughs> Göründüyse.
Tıpkı Araf suresinde kendini dağa gösterdiği gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı. O dağ görünürken gök boş muydu?
O dağ görünürken gök boş muydu?
<laughs> Evet.
Mümkün mü? Mümkün mü? Tabii ki değil.
Hı hı. Hı hı.
Bir örnek daha. Sahih'in, El-Buhari'nin kitabı.
Dördüncü bölüm. altmış sekizinci sayfasında bir kutsi hadis belirtilmiş ve diyor ki, Peygamberimiz dedi ki, Rabbimiz gecenin son üçte birlik vakti gelince bir aşağıda bulunan dünya semasına iner. Ve der ki, kim bana dua ederse cevap vereceğim. Tamam mı?
<laughs> Evet, evet.
El-Buhari'nin Sahih adlı kitabı sayfa altmış sekiz. Hazreti Muhammed Yüce Rab'la ilgili olarak diyor ki, Yüce Rab her gece dünya katına iner.
Ah, yani aşağıya.
Dünya semasına. Peki ne zaman? Gecenin son üçte birlik kısmına geldiğinde. Yani son üçte birlik kısmında. Peki ne buyurur?
Evet.
Kim bana dua ederse buna icabette bulunacağım.
Hı hı. Yani gece ibadetine çağrı anlamına geliyor.
Evet. Peki ya üstteki sema, orada kimse var mı yoksa yok mu?
Hı hı. Hı. Aa, evet, tabii.
Yok mu?
<laughs> Tabii ki var.
<laughs> Var.
Olmaması mümkün mü?
O zaman, o zaman bütün mesele ifadede.
Hı hı.
İfade meselesi. Tanrı sonsuzdur. Aynı anda her yerdedir.
Hı.
Değil mi? Bence sorduğunuz son soruya geçmeden önce bu konunun aydınlatılması gerekiyordu. Şimdi soruyu tekrar alayım.
Hmm, e şöyle söyleyeyim, soru şuydu peder. Bedenlenme öğretisinin asıl amacı nedir?
Evet.
Ya da sizin inanışınıza göre Tanrı neden Mesih'te beden almıştır?
Anladım.
Aslında bu soru bir giriş.
<laughs> Evet. Bölüm bitti demek oluyor. <laughs> Siz gelecek bölümün yolunu yapıyorsunuz.
Evet, beni yakaladınız.
Evet. Bedenlenmenin amacı nedir? Gelecek bölümde bunu etraflıca konuşacağız.
Ana teması olacak.
Evet, Tanrı neden bedenleşmiştirin en kısa cevabı bizleri kurtarmak içindir. Günahlarımızın kefaretini ödemek için. Kabahatlerimizi sevgisiyle bağışlamak için. Kendine günahlarımızın kefaretini ödeyebilecek bir insan bedeni alabilmek için.
Hı hı.
Yani bu bir sevgi hareketidir.
Bir sevgi hareketi.
O halde sonuç şu, Tanrı bizi seviyor. Ve bu sevgi yüzünden bizi bağışlayabilmek ve kefaret ödemek için biz ölümlüler gibi bir bedene büründü.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir başka bölümün konusu.
Hı hı, evet, evet.
Evet. Ancak benim izleyicilerden ricam Tanrı'ya dua etmeleri. Rab ışığınla kalbimi aydınlat çünkü beni seviyorsun. Ve sırf günahlarımı bağışlamak, günahlarımın kefaretini ödemek için bedene büründün.
Hı hı.
Seni bilmem için yardım et bana.
Amin.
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 Amin. Ee, bir bölümümüzün daha sonuna geldik Sayın Peder. Umarız Tanrı bize daha pek çok programlar nasip eder.
Evet. Amin.
Ee, sevgili izleyiciler, bir kez daha tekrar ediyoruz. Sizi seviyoruz ve bize soracağınız soruları cevaplamaya hazırız. Biraz sonra ekrana gelecek olan posta adresimize yazarsanız size ücretsiz olarak kutsal kitap ya da dilediğiniz başka bir yayını gönderebiliriz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Tanrı sizinle olsun.
Amin. Çok teşekkür ederiz.